Bugün sizlerle Evet arkadaşlar, bu köyü bulmakta birazcık zorlandık ki. Evet, bu köyü bulduk da. Şimdi, şimdi Umut'la birazcık şey yapacağız.
Evet.
Hadi Umut sen kır, ben de köylerin evine gidiyorum.
Neyi kırayım?
Ee, yeme buğday kır falan. Ben ben eşya arıyorum. Ben yatak falan alıyorum. En, en, ende gittiğimizde yatak çok işe yarayacak ama.
Herobrine lan. Ha, Görkem'miş.
Herobrine yoktur lan. Şaka mısın? Ya Herobrine kaç kişiye kaç kişiye gelmiyor. Bize nasıl gelecek? Değil mi Umut?
Ananı babanı.
Biz bu ev mi yanıyor nasıl lan?
Ev yanıyor. Yanında lav yok, ev yanıyor.
Nasıl bir
Benim yanıma T P.
T P kullanmak yok.
Ananı tırpılar çıkıyor.
Dur.
Lan iksir kullanmayacağım. Aa, bir şey geliyor.
Hani?
Ananı babanı.
Hani nerede?
Görebiliyorum onu. Orada. Aa, evde çakma çıktı. Ananı babanı. Ana. Aa!
Nerede Umut?
Aa!
Aa, gördüm.
Gördün değil mi? Ev yakıyor.
Biri ev yakıyor.
Ya Herobrine'dir o. E, Herobrine ilk ne yapar? Tabii ki de ev yakar. O ne yapmış? Ananı okuyayım. Ha, Görkem'miş. Bir anda Herobrine ismi gözüktü sandım.
Aa!
Zümrüt'e neden yaşarım?
Aa! Görünmez olmuş, görünmez olmuş. Aa, Herobrine!
Ya göremedim.
Disim koptu bu arada. Arkadaşlar disim koptu. Vallahi billahi disim koptu.
Vurulmuyor namussuza. Ananı.
Umut disim koptu.
Gerçekten mi lan?
Disim çıktı. Bak, bak.
Evet, checkpoint alacağız.
Umut disim çıktı. Korkudan disim çıktı.
Oha. Gene görmeyin tabii. Namussuzdan kaçın. Bu Herobrine bana vurarsan seni taibin yaparım.
Ay, golemle savaşır mı lan o? Golem döver mi acaba? Ben döver.
Şşt, gelsene Herobrine, beni takip et. Şu köylüye vur. Şu köylüye vur.
O T N T'yi gördüm.
Köylünün yanına git.
Önünde T N T var. Abi.
Nereye patlatacak lan bu?
Umut'la biz yanlış çekiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben tuvalete gidiyorum. Bay bay.
Ee, sokakta <laughs> tuvalete gidiyoruz. Umut yanında biri öldü. Ananı, ananı.
T N T, T N T, T N T, T N T, T N T. Umut, Umut dalga geç. Kaç Umut. Umut'un niye sesi gelmiyor lan? Evet orada gitmiş ya. Hadi. Yapma dostum. Hayır. Lan Herobrine, Herobrine, Herobrine. Umut, Umut gel Herobrine. Evet arkadaşlar, Herobrine'den kaçmak için Herobrine galiba gitti.
Anana orada orada. Görkem önünde. Hayır.
Demir Golem'in yanına gidelim Umut bence.
Golem abi bizi korur. Golem abi neredesin?
Aa, golem öldürüyor şerefsiz.
Öldürme onu namussuz. Öldürdü. Sıçacak şimdi ağzımıza.
Lan kim gülüyor? Gerçek hayatta bir gülmesin. Biz şu an yalnızız arkadaşlar. Yanımızda hiçbir şey yok. E, modemi buraya getirdik Umut'la.
Yani.
Yanımızda biri gülüyor.
Lan Herobrine adam sen götüm bana vur. Aleykümselam. Ya. Görkem öldü.
Herobrine kaydı sana çok...
Görkem öldü.
Dur görünmez deme. Bana da görünmez istikra.
Ben öldüm.
Dur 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 dur. Sana zümrüt veririm. Üç tane zümrütüm var. Kaç tanesini istiyorsun üç tane senden? Çete yaz bir. Blok ne? Blok ne? Lan çete yaz. Umut'un kafasını nasıl kopardınız? Dur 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 dur.
Öldürdü. Namussuzun taki öldürme. Öldürme abi götümü yaratırım sana.
Lan lan gerçek hayatta biri gülüyor. Dur Herobrine kaydı. Sana bütün eşyalarımı atayım. Ne olur bak ne olur ne olur ne olur. Herobrine kardeşi burada taksiye nasıl gider? Lan taksi diyorum lan taksi. Taksi işlerinden anlamıyor musun?
Ya dur bir şey yazıyorum Herobrine kardeş.
Umut ben o ormanın derinliğinde saklanıyorum. Lan gelme, görüyorum seni. Geliyorum lan. Herobrine kardeş. Sen ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? A A mı? Ne A A'sı?
Korkuyorum.
Bak ne istiyorsun? Tüm eşyalarımı atayım diyorum.
Bir şey yaz şuna.
Olmuyor. Vilangego. Ne lan bu? Villagego. Bir abime sorayım. Arkadaşlar ben abime bir sorup geliyorum. Evet arkadaşlar yine söktüm İngilizceyi. Köyden git diyor. Umut köyden gidelim hadi. Köyde e, ko, köyde dur diyor evet. İngilizce sökmeyi biliyorum ben. Köyde niye duruyoruz?
Ben uyudum.
Vilan köy köye köyden çıkma.
Uyuyak.
Ex no exit. Yani lan bu, bu köyden çıkmayalım diyor.
Ben yatağımı alıyorum kardeş.
Al Herobrine kardeş.
Herobrine kardeş, benimkileri de istiyor musun?
Al. Attım.
Benimkileri istiyorsan E yaz. Benimkileri de istiyorsan E yaz dedim. Duyuyor mu lan beni?
Galiba daha demin
İstemiyorsan bir yaz. What? Anam babam.
T N T patlattı lan.
Görkem senin kılıcı almadan gitmiş.
Buldum ne yapacağımı. Umut bana elindeki tüm blokları ver.
Görkem! Görkem suyun altından geliyor.
Umut bana tüm elindeki blokları ver.
Nasıl vereyim gerizekalı, ben onları çok zor aldım.
Illuminati'nin yolunu çizeceğiz.
Ben...
Illuminati çizeceğiz. Üçgen çizeceğiz.
Ananı yavrum.
Tek onunla kurtulabiliriz.
Za suda bana bir şey olmaz ki. Nefessiz kalırım. Git gerizekalının teki şerefsiz yavşak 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 git. Ananı yavrum. Ya ama yarrak artık. Ben köyden...
Hemen üstüne kurun ben kurup Evet arkadaşlar üçgen çiziyorum.
Ben... O, Görkem benim yanına.
Şimdi şöyle yapalım.
Lan dur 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 dur. Lan köyden çıkarım. Köyden çıkarım. Yaparsan köyden çıkarım. Kılıcı bırak ve bana at.
Gerçekten kılıcı sana verdi mi?
Aa, süt verdin. Sağ ol oğlum, süt sağlıklıdır.
<laughs> Yaptım.
<laughs> Süt yazıyor. Bak. Bak süt atıyor. Ol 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 ol. Lan bana ver lan sütü. Ver lan sütü.
Uyusun da büyüsün ninni. Kapış kapış yürüsün ninni.
Oh.
Uyusun da büyüsün ninni. Kapış kapış yürüsün ninni. Uyusun da büyüsün ninni. Kapış kapış yürüsün ninni.
Gel A A U T.
Uyusun da büyüsün ninni.
Gel A U T ne lan? <laughs> Lan süt.
Survivor'a mı geçmiş?
Lan hayır, hayır. Neye gireceğim? Onu söyle. Abi zaten dişim çıktı korkudan.
Aa, ne?
Diye. Hayır abi ben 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 yokum abi ya. Sen kimi tanıyorsun? Ben yokum lan. Lan ben ben ölmedim ki. Sen niye ölüyorsun sanıyorsun lan ben? Lan ben ölmedim.
Oha lan, lav içilir mi?
Drink lava. Love içilir mi? Ne?
Bana süt ver. Ama Pınar sütü olsun.
Aa, süt veriyor.
Ya onlar benim sütüm.
Çekil. Tamam vereceğim vereceğim vereceğim.
<laughs> Böyle yersin de ya. Bana bir daha Pınar sütü verebilir misin? Onunu ya. Sağ ol.
Sana yok, şuradan şuradan.
Sana yok sosis salam şırdan şırdan. Ananı baban ne oluyor lan vak vak.
Bak söndürdüm, bak söndürüyorum. Al söndürüyorum, bak söndürüyorum. Bak, söndürüyorum bak. Bak.
Sütün yarısı bende ama.
Aa süt. Süt veriyor. Anasının kuzusu soğuk su. Sütte günde sütte günde.
Bu bir şey mi ha?
Abi bana çakmak verir misin?
Anasının kuzusu ne vuruyor lan bana uzusu.
Troll Umut.
Ya deniz zombisi vuruyormuş.
Anasının kuzusu soğuk su. Neyse hala sütlerim duruyor. Pınar sütü.
Umut.
Ha.
Umut hadi uçalım.
Geliyorum. Beni yanına ışınlasınız da.
Ne istiyor lan bu süt istiyor. Herobrine'in de sütü var sıkı burada.
Herobrine.